Hoş geldiniz. Bu hafta yabancı hisse senedi fonlarını ve E T F'leri inceleyeceğiz birlikte. Neden yabancı hisse senetlerine yatırım yapmalıyız? Bu konuya da değineceğim. Aynı zamanda E T F'ler mi yoksa yabancı hisse senedi yatırım fonları mı daha kazançlı hem vergisel olarak hem de getiri anlamında bu konuya da değineceğim. Hazırsanız hızlıca videoya başlamak istiyorum. Öncelikle neden yabancı yatırım fonlarına yatırım yapmalıyız? Bu konuya değinmek istiyorum. E, aslında bu fonlara yatırım yaptığımız zaman çok fazla sektör çeşitlendirmesi de yapmış oluyoruz. Çünkü bazı sektörler bizde çok fazla kısıtlı. Mesela yapay zekaya yatırım yapan kaç tane hisse senedimiz var? Fakat Amerika'da çok fazla var. Ya da yeşil enerjiye, bulut teknolojisine, yarı iletken teknolojisine, sağlık teknolojisine yatırım yapan hisse senedimiz oldukça kısıtlı. Yabancı yatırım fonları veya E T F'ler sayesinde aslında bu sektörlerin de kapılarını açmış oluyoruz. Yine bu fonlara yatırım yapmamızın bir diğer sebebi de kur riskinden korunmak. Bir bacağı döviz olan, dolar olan, e, enstrümanlardan bahsediyorum. Mesela gram altın bunlardan bir tanesi. Portföyünüzde bir miktar gram altın tutma portföyünüzü dolar bazlı bir miktar hedge etmenizi sağlar. Yine aynı şekilde yabancı hisse senetleri de bu görevi görür. Evet, neden yatırım yapmalıyız kısmından nasıl yatırım yapmalıyız kısmına gelmek istiyorum biraz da. Ben genel olarak yeni başlayanlara, zamanı olmayanlara, finansal okuryazarlığı düşük olanlara her zaman fon ve E T F'leri tavsiye ediyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi kapsamında değil ama ben kendi adıma nacizane fonlar ve E T F'ler aracılığıyla yabancı varlıklara yatırım yapıyorum. Hadi gelin şimdi ekranıma geçeyim ve yatırım fonlarını daha yakından tanıyalım. Evet, ben bu karşılaştırma için arkadaşlar FinTable'ı kullanacağım ama siz başka bir fon sitesinden veya Tefas'tan da bunu inceleyebilirsiniz. Herhangi bir işbirliğim veya sponsorluğum yoktur ama ben kolayıma geldiği için FinTable kullanıyorum. Şimdi öncelikle buradan hisse senedi şemsiye fonunu seçiyorum. Buradan yabancı hisseleri e, listeledim. Tüm fonları verdiği. Şimdi öncelikli olarak şöyle beş yıllık bir dizelim. beş yıllık dizdiğimiz zaman arkadaş birinci sırada e, A F T var arkadaşlar. Yine teknoloji yabancı hisse senedi fonudur bu Ak Portföy'ün, Akbank'ın. E, ikinci sırada T M G geliyormuş. İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu. Üçüncü sırada YAY var. E, yine yabancı teknoloji hisse senedi fonu. Dördüncü sırada A F A var. Beşinci sırada yine Garanti Portföy yabancı teknoloji hisse senedi fonu var. Fakat ben kafamız karışmasın bu ilk dördünü e, inceleyeceğim. Yine bu şekilde böyle aşağı doğru geliyor. Bir yıllık baktığımız zaman da yine A F T, YAY, e, Garanti'nin e, G U H fonu, A F A yine ilk dördü e, paylaşıyor. T M G biraz aşağılarda kalmış bu sene için. Fakat üç yıllık ve beş yıllık baktığımız zaman yine bu dört fon e, damgasını vuruyor diyebilirim. A F T'nin birazcık daha konsantre bir portföyü var. E, yine bunu e, Nasdaq ağırlıklı, teknoloji ağırlıklı düşünebilirsiniz. İkinci sırada A F T'ye en yakın fon da YAY arkadaşlar. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü fonu. Çünkü ikisi de teknoloji odaklı e, hisse senetlerine yatırım yapıyor. T M G ve A F A burada birbirinden ayrılıyor.
A F A'yı burada S and P beş yüz ağırlıklı olarak düşünebilirsiniz ama içinde beş yüz tane hisse senedi yok. Fakat S and P'ye paralel gittiğini düşünebilirsiniz. E, A F A'nın içinde hisse senedi olarak da sektör olarak da, e, A F T'den çok daha geniş bir yelpazeye sahiptir. T M G bunların arasında hemen hemen en geniş portföye sahip hisse senetlerinden biridir. Çünkü T M G sadece Amerika'ya değil, bunun yanında Çin gibi, Avrupa gibi başka ülkelerden de hisseler taşıyor. Diğerlerinden farkı bu diyebiliriz açıkçası. Burada fon karşılaştırma kısmı var FinTable'da. Buradan beş yıllık hepsini dizdim arkadaşlar. Az önce de gördük ama burada daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi birinci sırayı beş yıllıkta yüzde sekiz yüz seksen sekiz ile A F T almış arkadaşlar. İkinci sırayı T M G almış. Bakın yaydan ayrılmış. Üçüncü sırayı YAY almış. Dördüncü sırayı A F A almış. Beşinci sırada da Y T D'yi de ben ona eklemişim. Y T D de aslında arkadaşlar fon sepeti fonudur. Fakat bu da yabancı hisse senedi ağırlıklı olduğu için bunu da eklemek istedim ki, e, getirileri gayet, e, güzel. Bu beşini bu şekilde, e, inceliyoruz. Yönetim ücreti anlamında da arkadaşlar A F T ile, e, A F A'nın iki virgül doksan yönetim ücreti var. T M G'nin yüzde iki buçuk, Yay'ın yüzde üç virgül yirmi beş, Y T D'nin de yüzde ikilik bir, e, yönetim ücreti varmış. Bunlar yıllıktır arkadaşlar. Fakat, e, şu soru bana çok fazla soruluyor. Örneğin altı ay ben elimde tuttum. Ne kadarlık bir yönetim ücreti vereceğim? Bunlar günlük hesaplanır ve, e, bu gördüğünüz, e, fiyatlara dahildir. E, her gün fonun fiyatından, e, yönetim ücreti eksilir. Günlük hesaplanır bunlar. O yüzden örneğin siz beş günde tutsanız beş günlük alınır. üç yüz gün tutarsanız üç yüz günlük alınır. Burayı, e, kaçırmamak lazım. Aynı zamanda bu fonlar çok aktif yönetilen fonlar değil. Çoğunluğu pasif yönetiliyor. Onu söyleyeyim size. E T F'ler gibi düşünebilirsiniz. Onlar da genel anlamıyla pasif yönetilirler. Aktif yönetilenleri de var ama çok büyük çoğunluğu belirli bir endeksi, belirli bir temayı takip ederler. Buradaki yabancı hisse senetlerini yerli hisse senetleriyle, e, karıştırmayın. Çünkü yerli hisse senetleri birazcık daha aktif yönetiliyor bunlara göre. Bunlar daha pasif. Sonuçta teknoloji odak Microsoft'a, Nvidia'ya, işte Amazon'a belirli oranlarda yatırımlar yapıyorlar ve bunların büyük çoğunluğu genel olarak pasif oluyor. Burayı anladığımıza göre yabancı fonlara mı yatırım yapmalıyız yoksa E T F'lere mi yatırım yapmalıyız? Bu konuya değinmek istiyorum. Hiç bilmeyenler için E T F'ler de arkadaşlar Exchange Traded Fund, yani e, borsa yatırım fonu anlamına geliyor ve yat-, ve fonlardan farkı da borsadan alınıp satılabiliyor olması, anlık fiyattan alınıp satılabiliyor olması. Bu fonların hepsinde valör vardır. Mesela A F T'ye baktığımız zaman arkadaşlar alış valörü bir, satış valörü üç. Yani bu şu demek, bir günde alabiliyorsunuz fakat sattıktan üç gün sonra hesabınıza geçiyor anlamını taşıyor bu. E bu da anlık fiyattan alıp satamayacağınız, yani trade edemeyeceğiniz anlamına geliyor. E T F'lerin de aslında en büyük farkı bu. Anlık fiyattan alıp satabilirsiniz. Kendinizi başka E T F'lerle hedge edebilirsiniz. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda E T F'lerin fonlara göre farkı işlem ücretlerinin çok düşük olmasıdır. Bu da ekstra bir artı.
Ee, birazdan vergilendirme kısmına da geleceğim. Çünkü orada e, çok fazla kafa karışıklığı var. Nasdaq yüz yani Amerika'nın en iyi yüz teknoloji hissesine aynı anda yatırım yapabiliyorsunuz veya e, S and P beş yüze, Amerika'nın en iyi beş yüz şirketine aynı anda ortak olabiliyorsunuz. Bu gibi imkanları sağlıyor E T F'ler. Çok geniş. Kanalımda çok fazla E T F videosu var. Yeni yatırım fonları da var. Lütfen bunları incelemeyi unutmayın. E, bu vesileyle kanala da abone olmayı unutmayın. Her cuma e, bu kanalda size bunları anlatıyorum. Kanala abone olup e, yorum yazarsanız, bir beğeni atarsanız bana destek olmuş olursunuz. E, E T F konusu çok geniş çaplı ama ben bizi ilgilendiren kısmıyla yani A F T'ye, Y A Y'ya, A F A'ya rakip olacak E T F'lerden bahsetmek istiyorum. Bunlar da genel olarak endeks E T F'ler arkadaşlar. Yani S and P beş yüz dediğimiz Amerika'nın en iyi beş yüz şirketi, Nasdaq yüz dediğimizde Amerika'nın teknoloji endeksi arkadaşlar. yüz tane şirketi taşıyan endeksi. Bunlara da aynı şekilde E T F'ler aracılığıyla yatırım yapabiliyoruz. Mesela örnek olması açısından arkadaşlar V O O E T F'i inceleyelim. Hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değil ama en bilinen E T F'lerden bahsedeceğim burada. V O O S and P beş yüze yatırım yapan bir E T F'tir. V O O'nun işlem ücreti arkadaşlar sıfır virgül sıfır üç. <laughs> Yani yok olarak düşünebilirsiniz. Az önce yüzde üçlerden konuşuyorduk. Bakın burada yüzde sıfır virgül sıfır üç ve anında da hesabınıza geçiyor. Bunun mesela hemen bir dividend yani temettü bölümüne bakalım. yüzde birlik bir temettü verimi varmış. S and P beş yüz endeksi V O O'nun. Yine aynı şekilde e, içindeki hisseler Amerika'nın en iyi beş yüz şirketi. Onları tekrar göstermeyeceğim. Performansına baktığımız zaman da bu yıl yüzde yirmi dolar bazlı bir getirisi varmış. beş yıllıkta yıllıklandırılmış ortalama yüzde on altılık bir getiri sağlamış bize dolar bazlı. Toplam değil bakın, yıllık yüzde on altı getiri sağlamış. Diğeri de hemen Q Q Q yazayım, en bilineniyle devam edelim. Q Q Q az önce bahsettiğim Nasdaq E T F'idir arkadaşlar. yüzde sıfır virgül yirmilik bir işlem ücreti var. Son derece küçük. Ee, yine Q Q Q M aslında daha düşük işlem ücretli aynı işlevi yapan bir E T F'tir. Ona da bakabilirsiniz. sıfır virgül kırk altılık da bir temettü verimi varmış arkadaşlar. Yani aslında endeksler bizim temettü anlamında bizi doyurmayan varlıklardır. Onun için başka, e, E T F'ler var. Temettü E T F'lerini anlattığım bir videom var ve onu buraya bırakırım. İzlemeyen arkadaşlar, e, mutlaka incelesin. Temettü E T F'lerini bayağı detaylı işledik kanalda. Onlara da bakabilirsiniz. E, performansına geldiğimiz zaman da bu yıl yüzde yirmi sekizlik bir getirisi var. Dolar bazlı çok güzel bir kazanç arkadaşlar. E, beş yıllıkta da yıllık yüzde on sekizlik bir ortalaması var. Az önce gördüğümüz A F T ve Y A'daki kazançlar aslında T L bazlı kazançlar. Bir de şu vergi ve stopaj, e, konusuna değinmek istiyorum. Şimdi vergisel anlamda baktığımız zaman ikisi birbirinden temelde ayrılıyor. Burada menkul sermaye iradı yani temettü getirilerini vergilendirme kısmı ayrı, bir de alım satımdan doğan değer artış kazancı vergilendirmesi ayrı. İkisinin konusu ayrı arkadaşlar.
Ben kısaca şöyle söyleyeyim size, çok detaylı bir e, vergi videom var ama onu incelerseniz o ayrı. Kısaca şöyle söyleyeyim size. Şimdi yatırım fonlarında direkt olarak yüzde on yedi buçuk vergi kesiliyor. Eğer şu an alıp satarsanız. Ama bir iki yıl önce aldıysanız onun vergilendirmesi o zamanki stopaj oranından geçerli. Bu ne demek? Yatırım fonlarında eski olanlar varsa hesabınıza bunlar daha değerli çünkü daha düşük stopajlı demek. E T F kısmına geldiğim zaman da burada iki farklı vergilendirme, e, biçimi var dedim. Bunlardan bir tanesi temettüden doğan kazanç, bir tanesi de alım satımdan doğan kazanç. Alım satımdan doğan kazancı bir lira bile olsa bildirmek durumundasınız. Bakın burası çok önemli. Bir E T F aldınız, bir E T F sattınız. Aynı yıl içinde bir lira bile kazanç sağladıysanız bunun vergisini gelir beyanıyla, e, yılda bir kere Mart ayında bunu bildirmek zorundasınız arkadaşlar. Temettü kısmında ise iki bin yirmi beş yılı için on sekiz bin lira ve üzeri kazançları vergilendiriyorsunuz. Bu şu demek o zaman. Ben elimde tuttum E T F'i satmadım. O zaman alım satımdan bir kazanç doğdu mu? Yok, doğmadı. Satmadığım sürece bir kazanç yok kağıt üstünde. O zaman bildirmeyeceğim. Ama temettü geliyorsa işte bunu on sekiz bin lirayı aştığında bildirmeliyim. Ya hocam on sekiz bin lira çok az sanki, herkes bildirecek o zaman. Hayır. Çünkü böyle endeks E T F'ler aldığınız zaman zaten bunun Q Q Q'nun, e, temettü verimi sıfır virgül elli, yani sıfır bir olarak düşünün, yüzde bir olarak düşünün. yüz bin dolarlık bir kazancın sadece bin doları vergi olarak, e, bildirilmesi gerekiyor temettü anlamında. O yüzden yani sizin portföyünüzün çok yüksek miktarda olması lazım ki on sekiz bin lirayı aş. Alım satımdan doğan vergi de endeksleme yaptığımız için diğer fonlara A F T ve Y A'ya göre, yatırım fonlarına göre daha avantajlıyız. Çünkü endeksleme ne demek? Ben üç yıl önce almışım E T F'i. üç yıl sonra belli bir kazanç elde ettim. Ama bu kazancın bir kısmı zaten enflasyondan dolayı oldu. Dolar artış kazancından dolayı oldu. İşte o yüzde on ve üzeri ise bu düşülüyor. Aynı zamanda vergi dilimleri var. Yani bugün sizin yüzde kırklık vergi dilime girmeniz için dört milyon ve üzeri bir kazanç elde etmeniz gerekiyor. O yüzden aslında en yüksek vergi diliminden hesaplamak hatalı olur bunları. Temel olarak anlamamız gereken bu. Çok fazla böyle E T F'lerde vergiden, vergiden korkma anlamında bir şey yok. Hatta yüzde on yedi buçuk A F T'de yayda kesildiği için E T F tarafı bana göre daha avantajlı. Hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değil ama endeksleme yapıldığı için bana göre daha avantajlı. Çünkü burada yüzde on yedi buçuğu direkt alıyor. Öteki tarafta endeksleme yapıyorum ve bu yılın kazancını ta öteki yıl Mart ayında bildiriyorum. Bunu da iki farklı taksitte yapıyorum. Hatta bu iki taksiti de ekstra kredi kartına taksitte de böldürebiliyorum.
Böyle avantajları da var. Sürekli uğraşmanıza da gerek yok. Yılda bir kere Mart ayında bildiriyoruz bunları. Mart ayında yine vergi beyan edilirken ben sizin kolay yapmanız için bu tarz videoları da kanalımda paylaşıyor olacağım. O yüzden takipte kalın. Aynı zamanda X'te de, Twitter'da da güncel paylaşımlar yapıyorum devamlı. Orada da beni takip etmeyi unutmayın. Peki ikisinin getirilerini kıyaslayalım bir de bakalım. Ben sizin için bayağı bir araştırma yaptım ve belirli bir e, tabloya getirdim bunları. Şimdi onu paylaşıyor olacağım. V O O ve Q Q Q'yu burada almışım. Yani Q Q Q dediğimiz Nasdaq endeksi olan teknoloji fonu hemen hemen yüzde bin getirmiş. Yine V O O da e, hemen hemen yüzde bin getirmiş. Ötekilerden bir miktar pozitif ayrışmış e, aslında ama çok büyük bir e, fark yok. Biri yüzde sekiz yüz seksen sekiz, biri yüzde bin aslında beş yıllık baktığımız zaman. Fakat on yıllık baktığımız zaman fark biraz daha açılıyor. E, V O O yüzde beş bin, Q Q Q yüzde sekiz bin e, T L bazlı bir getiri sağlamış on yıllık e, total return'e, yani temettüler dahil baktığımız zaman arkadaşlar. Burada yönetim ücreti farkı aslında birazcık fazla. Çünkü yüzde üçü küçümsüyor olabilirsiniz. Bu bir yıl için. Ve on yıl, on beş yıl yüzde üçü bileşik getiriye bir koyun bakalım ne kadar fark ediyor. İşte o yüzden vade açıldıkça E T F'lerin farkı daha da açılacaktır. Yani getirileri aslında yakın sayılabilir. Mesela beş yıllığa bakın, işte ikisi de yüzde dokuz yüze yakın getiri getirmiş. Aslında çok kötü alternatifler değiller. Yani yine de ben vergi beyanıyla onunla bununla uğraşmam diyorsanız tabii ki de yatırım fonlarımıza da yatırım yapabilirsiniz. Ben ikisini de anlatmış olayım. Karar tabii ki sizin. Yine sorularınız olursa yorumlardan yazmaya çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendine milyoner gibi davran.